Sair teellümat-ı ruhaniye ise, teellümat elem, ruhi sıkıntı. Bunlar sabra, mücahedeye alıştırmak için Rabbani bir kamçıdır. Çünkü emni yesin, yani kendinden emin olmak veyahut da böyle çok ümitsizliğe düşmemek için hikmetiyle havf ve reca muvazenesinde sabır ve şükürde bulunmak için kabz ve bast haletleri celal ve cemal tecellisinden intibah ehline gelmesi ehli hakikatça medarı terakki bir düsturu meşhurdur. Şimdi bazen bunu açıklayayım birazcık. Bazen öyle bir halete giriyoruz ki değil mi? Böyle adam abi sanki bütün dünya üzerine geliyor. Sıkıntı böyle. Bir rahatsızlık hali değil mi? Böyle bir böyle öfke hali, bir ümitsizlik hali oluyor. Bazen de böyle bir oluyorsun ki sanki dünyaları kazanmışsın. Böyle değil mi? Bütün varyantlar satılmış, böyle nakit paralar gelmiş Hakan abi. Böyle bütün çekler ödenmiş. Hiçbir sıkıntın yok. Ta ki önümüzdeki 6 aya kadar çok rahatım. Böyle bir halet oluyor değil mi? Şimdi iki halet de var. Yalnız biz daha çok böyle neşeli ve rahat şeyleri severiz. Öteki şeyler, öteki halet bizi sıkar. Peki bu neyin tecellisi? İki tane esma grubu vardır kainatı tecelli eden. Biri Celal, biri Cemal. Cemal tecellisi insanı rahatlattıran, sevdiren, hoşuna giden şeylerin tecellisidir. Bir de Celal tecellisi vardır ki zahiren çirkin, hakikaten çirkin olmuyor ama insanı zahiren korkutan, üzen bazı tecellilerdir bunlar. Bu iki esma grubu bütün kainatta ve insana tecelli eder. Şimdi bu tecellinin neticesinde sen bazen çok darlanırsın, bazen çok rahat olursun. Allah peki bunu neden veriyor bize? Bazen darlattırıyor, bazen ümitsizliğe düşürüyor, bazen sıkıyor ki bizi böyle kendimizi aşere-i mübeşşereden, cennetle müjdelenmiş 10 sahabe kıvamında görmememiz için bizi bazı haletlere itiyor. Bazen de ondan sonra bast hali veriyor. Yani genişlik hali veriyor ki böyle güzel oluyorsun lan diyorsun, elhamdülillah işte bu güzel oluyor, hizmetler var, bunlar var. Bir de ümitsizlikle düşmemek için sana böyle bir halete atıyor Cenab-ı Hak. Bu iki halet geliyor ki bizi havf ve reca, yani ümit ve korku arasında muvazene tutsun. Çünkü eğer havf yani korku çok fazla olursa insan ümitsizliğe düşer, kaybeder. Eğer reca yani ümit çok fazla olursa o insanda ucuba girer. Yani ibadetine güvenmeye başlar. Müslüman havf ve reca ortasında durması lazım. Dengede duracak. Peki şu an o denge bizim bozuk mu? Bozuk. Ne tarafa ağır basıyor? Havf, korku. Kurban olayım keşke havfa bassak. Ümitsizlik ya sen özür diliyorum. Neydi? Reca, yani çok fazla ümit varız. Allah affeder. Tabii. Affeder yani. Beni mi affetmeyecek yani? Korku yok. Ya bilmiyorum, korku az gibi geliyor.
Ya ben mi yanlış düşünüyorum ama öyle yani. He? Korku. Sabaha kadar namaz kılan sahabe var ya.
Sabaha kadar televizyon seyreden de var hocam.
Evet. Maalesef aynen öyle. Sabaha kadar televizyon izleyebiliyor. Allah kurtarsın. Allah inşallah o dengeyi kurmayı nasip etsin.